Değerli basın mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz. Hocamızdan genel bir değerlendirme rica edeceğiz. Sonrasında soru cevap kısmına geçebiliriz. Buyurun hocam.
Evet, bugün bizim de rakibimizin de üç puana ihtiyacı vardı. Biz bir hafta arayla oynamış olduk. Rakibimiz daha kısa sürede maça hazırlandı. Rakibimizin son maçı kazandıktan sonra uzun zaman, uzun zaman kazanamamıştı. Kazandığı maça da baktığımızda iyi oynadı. Hem savunma hem hücumu iyi yaptı hem de maçı kazandı. Bugün de o moralle bize çıktığında biz daha iyi işler yapmamızı bekliyorduk. Gerçi oyun kontrolü bizdeydi ilk yarı. Gol de bulduk. Bulabilirdik daha fazla ama rakibe de şans verdik. Yani oyun kontrolünü, e, oyun topa sahip olma yüzdesi olarak fazla ama pas olarak oyun kontrolünü yapıp rakibe daha az pozisyon vere oynamak gerekiyordu. Çıkışta da top kayıplarımız oldu ve gereksiz top kayıplarımızda rakibin kontratağa çıkacağını da biliyorduk. Böyle pozisyonlar bulduk. Bunlar net pozisyonlardı. O eksimiz dışında oyun kontrolü iyi ama daha çok hamle yapmak için bu git geli oynamamak gerekiyor. O eksikliğimiz ilk yarıda bize pahalıya mal olabilirdi. Mert o zaman devreye çıktı. İkinci yarı daha kontrollüyken hiç yine beklemeyen bir şekilde birkaç tane daha oldu. Böyle bir gol yedik. Yine top bizde kaybettik. Yine döndü, orta attı ve gol yedik. Bu tabii daha fazla paniklemeyi getirdi. Ama bütün oyuncular o skora rağmen, iki bire rağmen üç puan alabilmek için e, elinden gelen gayreti gösterdi. Ha, oyun güzelliği bakımından, oyuna hakim olmak bakımından eksiklerimiz vardı. O da zaten rakip oyuna ortak etti. Ama rakip de e, iyi bir tarafı bu üç günde bir maç oynamasına rağmen bizden dört kilometre fazla koştu. Evet, hücumda bizim daha fazla hem topa sahip olma hem şutumuz, ortamız var ama daha üstte oynamamız lazım. Henüz o seviyeye gelmedik. Bugün çıkanlar da oldu, girenler de oldu. Bu konuda tabii hala zaaflarımız var. Oyun olarak da var. Ama şu aşamada da üç puanla gitmek durumundayız. Bundan sonra da daha zor maçlar olacak. Çünkü üç günde bir maç oynanacak. Bunlar bir ritim yakalanır mı? Onu göreceğiz. Ee, eksiklerimiz de var tabii takımda. Dinamik olarak iş yapabilecek cezalı ve sakat oyuncularımız vardı. Onların da gelmesiyle daha iyi olacağını düşünüyorum. Ama bugün için üç puan önemliydi. Bütün oyuncuları tebrik ediyorum.
Tuna Akdemir.
Tuna Akdemir, T R T Spor. Hocam tebrikler üç puan için. Tabii gündem an itibariyle Wout Weghorst e, attığı golden sonra yaptığı gol sevinci ve maç sonrasında e, adeta hem tribünlerle hem de çimlerle bir vedası gibi bir durum söz konusu oldu. Kameralara yansıyan ve bizim bundan yaptığımız yorum bu şekilde en azından. Sizin bu konuyla alakalı Weghorst'la bir görüşmeniz ya da yönetimle bir görüşmeniz oldu mu? Böyle bir ayrılık olursa eğer bir planlaması var mı Beşiktaş'ın? Teşekkürler.
Ya daha önce de, de konuştum. Yani biz lig, lig devam ediyor, yarışma devam ediyor.
Transferde bir sürü oyuncular alınacak, gidecekler konuşuluyordu. Bize hep çok oyuncu geldi şu ana kadar yazılanlar içerisinde hiçbiri daha gelmedi. Gidenler de yazıldı, hiçbiri gitmedi. Şimdi bugün de Weghorst çıktı ortaya. Weghorst bizim için önemli bir oyuncu. Hem yürekten oynuyor hem de oyuna katkı yapıyor, gol atıyor, arttırmaya yardımcı oluyor. Savunma anlayışı da iyi oynuyor. Yani dolayısıyla değerli bir oyuncu. Tabii böyle bir şey söylüyorsanız veda etmesi için seyirciye selam etmesi yetmiyor. Aynı zamanda kulüpte konuşması gerekiyor. Çünkü işin resmiyeti öyle bir şey olmadı yani şu anda. Ama böyle bir şey gelişmeyi ben de duydum ama daha henüz net değil. Öğreniriz. Ee, yani transfer ekonomik, idari, tekniktir. Teknik olarak bana sorar, soruyorsanız hiçbir oyuncunun, yani iyi oynayan bir oyuncunun gitmesini istemem. Yazarsam ilk baştan zaten Weghorst'u sizin deyiminizde veya Wout'u yazıyorum. Şimdi bana derseniz ki bırakır mısınız? Aynı şey Cenk'te olmuştu. Ona benzettim. Ben de görüntüde şimdi çok yorumlar oldu. O da yani sanki öyle bir gidiş oldu ama o anlaşma yapmıştı, oynamıştı. Şu anda öyle bir anlaşma yok. Gelişmeleri bilmiyoruz. Olup olmayacağını net bilmiyoruz. Yani önemli bir oyuncu. Bize de iyi işler yaptığını düşünüyorum ama bu transferlerin teknik tarafından olumlu bakmam. Ekonomik ve idari tarafından veya oyuncunun isteği, kulübün isteği, benim isteğim hepsinin örtüşmesi lazım. O zaman yeni bir, başka bir şey konuşuruz ama şu anda bunu bu akşam konuşmaya doğru bulmuyorum. Bugünkü maçta da gayet iyi oynadı. Savaştı, üç puana çok katkı yaptı. Bütün oyuncular gibi. Onu değerlendirebilirim ama gitmeyle ilgili hem kendisiyle hem kulüple konuşmadan sonra değerlendir. Sadece onun için değil. Yani gitmesini istemediğiniz, istediğiniz oyuncu gitmeyebilir, istemediğiniz gidebilir. Bu transferler futbol takımlarında olan şey. Bunları hep siz biliyorsunuz. Hatta seyirciler bazen, taraftarlar, seyirci demeyeyim de bizim taraftarlarımız bazen, ben de tabii sosyal medyam yok ama bana da yansıyor. Bazı oyuncuları alıyorum, oradan kızıyorlar. Bazılarını almıyorum, kızıyor. Ya daha dur bakalım. Yani şu anda işimizi yapıyoruz. Yani işimizi izah edeceğine bir de onlara izah etmek lazım herkese ki ha öyle değil, böyle değil. Öyle bir kesin bir şey yok şu anda. Bugün maç bitti, kazandık, mutluyuz. Eksiklerimiz vardı, onları değerlendireceğiz. Konya maçına hazırlanacağız. Bu arada gelişme olursa zaten size de bilgi verilir.
Ergin Aslan, Yeni Şafak. Hocam göreve gelmeden önce takımı izliyordunuz ve bir fikriniz vardı elbette. Göreve geldiniz, kamp geçirdiniz beraber ve beş altı tane de resmi maça çıktınız. O günkü fikrinizle bugünkü daha içeride onlara yakından temas eden bir teknik adam olarak fikrinizde değişiklikler var mı? Yani dışarıdan nasıldı, içinde nasıl? Çünkü alışılmış Şenol Güneş kreatif oyunundan uzak bir görüntü var. Bireysel performanslar düşük ki benim şahsi fikrim biraz kalite problemi de var takımdaki bazı oyuncularda. O fikrinizde bir değişiklik var mı? Bunu ıı, takviyelerle mi toparlarım diye düşünüyorsunuz? Teşekkür ederim.
Şimdi tabii dışarıda kaldığım zaman spesifik olarak baktığınızda Beşiktaş'ı izliyorum. Geleceğim diye düşüncem yoktu.
E, adım bazı yerlerde geçiyordu. Hatta kulüp takımı olarak madem açtım, böyle bir düşüncem yoktu. Ama gelişmeler öyle bir noktaya geldi. İstek vardı. Ben de gelmek gelmek istediğim için geldim. Yani oradan bir rahatsızlığım yok. Taraftar da bağrına bastı. O benim gelip gitmemle ilgili. Ama takımlarla ilgili bilgim var genelde. Beşiktaş'ın bundan önceki hocası da iyi bir hoca. Oyuncuları da iyi oyuncu. Yönetimi de iyi. iyi. Beşiktaş zaten öyle bir kulüp. Ve Beşiktaş takımı şampiyonluğu oynamalı. Şampiyonluk yoluna giderken sıkıntıları var, onu nasıl çözeriz derken hocayla bir değişim oluyor. Bazen oyuncuyla, bazen yönetimle, bunlar hep olabiliyor. Şu anda baktığımızda sezon başından beri, çünkü e, bugün ben geldim, önce şöyle oldu, bu böyle oldu demeye kalkarsak zaten o zaman yolumuzu şaşırırız. Şu anda mevcutlar içerisinde kiminle nasıl oynayacağımızı, nasıl başarılı olacağımızı düşünüyoruz. Bakın bir kamp geçirdik, dört tane milli takım oyuncusu yoktu. E, sakatlar da vardı o dönemde. Josef yoktu, ayrı çalıştı. Yani beş tane, altı tane oyuncu oynaması muhtemel oyuncular sizinle beraber çalışmadı. Sonra geldi, takım bir çizgi yakaladı. Eldeki oyuncuların bir çizgisi oldu. Bunlara katılım olacak. Hem sistemle anlattık ama eksik olan tarafları da anlatmak lazım. Çünkü alışkanlıklar var. Oyunculara yetenek olarak hep konuşuluyor zaten. İyi oyuncular var ama yani hep söylüyorum. İyi oyuncu ne demek? Tarifi nedir? Kariyeri iyi, başarılı ama bunu da sahaya yansıtması lazım. Ee, gündemimizde olduğu için bir de bilgi vermiş olayım size. Mesela Dele çok iyi bir oyuncu. Ben de beğeniyorum daha önceki ama şu andaki durumu ile ilgili bir sıkıntılar var. Bugün sahaya sürsem mi sürmesem mi? Şimdi veya eldeki oyuncu imkanlara göre, şartlara göre işte çok olumsuzluklar. Yani ben onu yine sürerim de maç öyle gelişmedi. Belki geride kalsak tek hamlem o kalıyor hücuma dönük. Başka hamle kalmadı. Yani hücuma dönük. Ama o da eksik ve sorunlu şu anda. Aynı şekilde işte Necip'tir, Atiba'dır, Umut'tur gibi konuşulan için taraftarlara sesleniyorum. Bizde olan tüm oyuncular sahaya çıktığı zaman sonuna kadar ki taraftar takıma sahip çıkıyor. Böyle bireysel yapmayalım. Çünkü oyuncular da etkileniyorlar. Yani şimdi şartlarımız bu. Bu şartlar içerisinde oyuncularla oynayacağız ve bu oyuncular bana göre en iyi oyuncular. Bunları değerlendireceğiz. Transfer bunların değerlendirmesine rağmen olmazsa değişiklik olur. Yani oyuncunun performansını değiştirebilirsek değiştiririz. Değiştiremezsek o zaman transfer. O zaman ekonomik idari konulara geçeceğiz. Yani burada ezbere konuşup ya öyle oldu, atarız bunları, alırız bunları demek çok doğru olmaz. Yani onu kabul etmiyorum. E, elimizde mesela Redmond, N'Koudou var, Weghorst var, e, Cenk var, Muleka var. Forvet'te hiçbir değişiklik düşünmüyordum. Şöyle bir aklımda olan bir şey değil. E, gol yiyoruz, daha az gol. Bugün mesela gol yemeye onun için üzüldüm. Hem Mert için üzüldüm hem de bizim için. Dört tane maçta gol yememişiz. Bizim en az on tane maçta gol yememiz gerekiyor. Rakip bize gelmemesi gerekiyor. Daha bunları oturtmadık. Ama bu arada da maçları kazanmam. Puan, mesela biz Antep maçında iki puanı alabilirdik. iki puan daha. Ha, iyi mi oynadık? Hayır. Ama bu takımda da alabilirdik onu. Veya Galatasaray'la beraber kalıp yenebilirdik. O aşamalara gelmedik ya. Onun için onu tam olarak söyleyemem. Bu dediğinize yani futbol güzelliği içerisinde maç kazanmak, Üstün olma. Tamam, o topa sahip olma, bir şeyler yapılıyor. Yapılırken de hatalar da yapılıyor. Şimdi oyun kontrolü sizde, top ayağınızda bomboş, topu rakibe atıp gol pozisyonu veriyor. Sanki biz rakibe atak yapmak için pas veriyor görüntüsü var. Şimdi onu oyuncuya gösteriyoruz. Düzeltecek. Şimdi o öyle bir şey olabilir mi yani? Hiç aklına gelir mi Beşiktaş'ta oynayan bir takımda top ayağın. E, iyi oyuncu mu iyi oyuncu ama bu hatayı yaparsa kaldıramayız. Yani en az beş altı tane. Bir tane işte araya attılar, kaptırdık. Top bizde bomboş, kimse yok. Top attık rakibe, döndü, pozisyon yedik. Top bizde kaptırdık, gol yedik. Orta geldi, gol yedik. Yani bunlar tam düzelmedi. Keşke onları düzeltebilsek. Eldeki oyuncular da iş yapabiliriz ama bunlar yukarıya çıkarsa, çıkamazsa o zaman ısrar etmeyelim. Ben mesela Delali'de ısrar ettim. Şu anda seyirci de kabul görmeyince böyle bir sahada onu koyduğum zaman bu savaşı verebilir mi? Biraz zor geldi bana. Yani bazı bizim dışımızda gelişen olaylar oyuncuları olumsuz etkileyebiliyor. Onun için bu sorunları size paylaşmak için değil, bütün oyuncular, taraftara da, yani Necip bizde, Umut bizde veya Delali bizde veya Redmond bizde, N'Koudou bizde, ama kızıyorum ona. Ben de kızıyorum. Veya oynamayan genç bir oyuncu var. Mesela Berkay'ı çok beğendim bir oyuncu diye söylemiştim. Ama şu anda Berkay hastalık, sakatlık, şu anda yeni yeni idman çıktı. Daha bir şeye gelmedi. Ben Josef'i, Gedson'u Salih'i kullanırken onu geçmesini istiyorum. Onu deneyip de oynatacak durumda değilim yani. Bunu kendime de söyleyeceğim. Yani. Bütün oyuncular için geçer. Ya takıma katkı yapmak önemli olan. Şu anda ona ihtiyacımız var. Ha bu savaşarak olur. Eksik varsa düzelteceğiz. Buna bir şekil bulmamız lazım. Şu andaki durumumuzu biz övünerek söylemiyoruz. Eksikleri de benim, fazlalık da benim. Ama bunu toparlayacağız. Transfer, e, bunlar elimizde var. Mesela düşünmediğim oyuncu da söylüyorum. Diyorum ki bak burada sen şans bulamazsın. Onun da gitmesi bir problem. Yani kolay bir şey değil. Yani benim burada bir şey söylem, söylemiş olmam yeterli değil. Ay, buyur.
İsmail Er, Hürriyet Gazetesi hocam. Ee, az önce oyuna ortak ettim, ettik dediniz e, Kasımpaşa'yı. Bu e, oyun ortak olurken e, Beşiktaş'taki negatif sıkıntı ne hocam? Yani pozisyon sıkıntısı mı, sistem sıkıntısı mı, oyuncu sıkıntısı mı? Bir de eksik olan mevkilerdeki oyuncularla ilgili rapor hazırladınız mı?
Şöyle, raporla ilgili bir şey paylaşamam. Çünkü dediğim gibi yani az evvel onun, onun için açıkladım. Yani benim bir şey söylemiş olmam bugün bir şey ifade etmiyor. Yani siz diyorsunuz ki bir, hiç aklımızda olmayan bir oyuncu gündeme geliyorsa aklımızdakini <laughs> söylemenin bir anlamı yok yani. Ama birinci, öteki sorunuz önemliydi. E, eksikleri önemli olan şu. Biz büyük takımız. Zaman zaman topa sahip olmayı, topu dolaştırmayı ve orada pozisyon bulup atak yapmayı e, düşünüyor. Ama bazen aceleci olup öyle toplar atıyoruz ki uzun ve yani en çok top kaybeden mesela şey Masuaku, Wellington. Niye uzun gereksiz atıyor?
Ha, bu, bu pozisyon varsa atsın. Ama yok. Yani bizim işte Gedson çok çalışıyor, çok iyi, dribling fazla yapıyor ama çok iyi oyuncu. Ama iyi oyuncu eksikleriyle beraber veya Salih iyi top kullanan oyuncu ama geri pası yaptı, öne kullanırken hata yaptı. Bunlar fazla olduğu müddetçe takıma yük olur. Rakipler zaten bunu istiyor. Kapatayım onu, alanı kapatayım, top alıp kontraya hızlı çıkayım diyor. E, bu topu basit kaybet, basit top kayıplarımız var. Aslında en büyük sıkıntılardan bir tanesi o. Yoksa hücuma daha fazla gideceğiz. Çünkü hücuma gideceğimiz işte ilk yarıdaki bir pozisyonu izlerseniz zaten o bütününü anlatıyor. Hiç kimse yok. Top bizde. Topu atalım uzun değil. Kaptırdık rakibe. Döndü adam bir arkada top geri geldi. Bunu yeni değil. Sezon başından beri yaşanan bir şey. Bunu düzeltmeye Adana Demirspor maçında bu konuda iyiydik. Daha iyiydik. İşte oturtursak bu iyi olacak. Bir de oyuncuların, oradaki oyuncuların özelliği olması. Mesela Atiba'yı mesela koyuyoruz. Atiba antrenmanda bunları çok iyi yaptı ama bir top kaybetmesi öteki taraftan iyiydi yani. Ama Atiba tabii yaşı belli yaşa gelmiş. Tamam doğru. Ama o zaman Necip girecek orta sahaya. O zaman Necip'e de eleştireceğiz. O zaman Berkay hazır değil. Yani o zaman da <laughs> olmuyor yani. O zaman işte mevcutlarsa üçlüye döndük. Mesela şeyde e, Romain Saiss de yeni geldi. Yani işte bir haftada çalışıyor bizle beraber. Emrecan çok iyi o konudaydı belki ama Emrecan da ağır kalır, daha tecrübelidir. Şimdi takım panikliydi. İşte onu da kapatalım. Oyuncuları değişiklik yaparken şartlar içerisinde maçı nasıl kurtarır dönüyorsak bu iyi bir şey değil. Çünkü önde de top tutamadık yani. Mesela Muleka'yı onun için koyduk biz. Top taşısın diye birebir ki öyle olması gerek. Çünkü Redmond'dan e, N'Koudou çalıştılar. Oraya girecek olan hamle oyuncusu olarak en iyisi Muleka. E, onlar da bunu yapacak. Bunu söylediğim zaman bu oyuncular kötü diye işlendiği zaman rahatsız oluyorum. Onun için oyuncu eleştirilerimizi yaparken iyi oyuncular ama verimleri ve oyunda kullanılmaları da önemli. Pardon.
Hocam üç puan için öncelikle tebrikler. Önce Vatan Gazetesi Ayşegül Bilir.
Teşekkür ederim.
Ee, hocam e, ilk yarılarda en fazla gol atan takım istatistik, istatistiklere baktığımızda Beşiktaş. Fakat ikinci yarılarda altmıştan sonra böyle düşen orta saha, özellikle orta sahada düşen bir oyun görüyoruz. Ee, Mert'in bu dakikalarda da etkili kurtarışları var. Bu devreler arasındaki oyun farkını nasıl yorumlarsınız? Teşekkür ederim.
Şimdi şöyle, geçen maç mesela o konuda diriydik. Bu maçta dediğinize katılıyorum. Örneğin işte rakibinde üç gün evvel oynadığında ki sonuna kadar direndiler. dört kilometre fazla koşması bizim için iyi bir şey değil. Sadece oynayanlar için değil, girenler için de eleştiri konusu. Yani şimdi oyuna koyduğunuz oyuncular da o dirençte olması lazım. Yani o da koşması gerekiyor. Sadece oynayıp çıkanlar değil. E zaten dışarı aldığımız ya yorulmuştur ya performansı iyi değildir. Koyduğunuz ondan iyi değilse o zaman bir anlamı yok. E, bu maçta da ilk yarı daha net pozisyonlar verdik bana göre.
İkinci yarı oyun başında kontrol vardı. Ben daha iyi top tutalım diye hızlı ve e, güçlü oyuncular, çünkü onlar da hazır, hiçbir sıkıntıları yok diye düşündüğümde oyun rakip geliyor ama uzun toplar attılar, seken toplar, kanat, kanattan ortalar. Çünkü oyunu tutmazsanız, pas yapmazsanız rakip geliyor. Siz pas yapıp çıkarsanız o zaman rakip rahatsız olacak. Yani rakip sahaya yığmamız gerekiyor. Defansımızda bu bir alışkanlık da var bizde. Onu çok söylüyorum. Geri gelip beklemeyi savunma olarak düşünüyor. Takım olarak ikinci blokta ve önde oynadığımız zaman biz daha iyiyiz. İlk başlangıçta iyi başlıyoruz. Ama genel fiziksel bir sorun derseniz bu bireysel olarak, takım olarak da şu anda çok büyük değişiklik olacağını düşünmüyorum. İşte zaten bu hafta ve şimdi bu hafta bir zaman var. Ondan sonra üç günde bir maç her takımın başına gelir bunlar. Bunlar yaşanacak yani. Çünkü üç günde bir maç aşağı yukarı bir ay, bir buçuk ay böyle devam edecek.
Kenan Bey, buyurun.
Kenan Başaran, Ajans Spor, Radyo Spor. Hocam, e, Ozan Tufan transferi çok konuşuluyor. iki üç gündür de sosyal medyada işte itirazlar var. Tıpkı Burak Yılmaz sürecinin aynısı yaşanıyor. Siz Burak Yılmaz'da e, kefil olmuştunuz. Hani e, bu burada ben Şenol Güneş olarak e, kefilim demiştiniz. E, yani hatırım için ses çıkartmayın demiştiniz ve Beşiktaş taraftarı Burak Yılmaz'a e, belli bir süre sessiz kaldı. Daha sonra bağrına bastı. Barıştı. O yıllarca süren küslük bitti. Şimdi aynı şey e, Ozan Tufan için de geçerli olabilir mi? Ona da bir kefalet verir misiniz? İkinci soru da şu hocam. Yarın bir derbi var. Bugünkü galibiyetiniz matematiksel olarak çok önemli. E, derbinin skoru sizin açınızdan stratejik olarak hangisi uygun olur? Yani beraberlik yoksa bir tarafın e, hangi tarafın kazanması sizin için daha iyi olur?
Ya derbi maçıyla ilgili bir şey konuşmam doğru değil. Zaten iki takım arasında oynanacak. Herkesin ilgilendiği böylesine büyük maçta her zaman konuşulur. Benim bir şey söylemem doğru değil. Biz onlara hiç bakmıyoruz. Lige de bakmıyorum ben şu anda. Çünkü ben oyunumu ve sonucumu almak durumundayım. Ona bakıyorum. O tarafta da çünkü benim şu anda Konya maçını, işte Kayseri maçını lig olarak bakarsanız almazsam hiçbir şeyin anlamı yok. Onu, ona göre hazırlanacağım. Onu değerlendiriyorum. Ama diğer Ozan'la ilgili veya Burak'la ilgili veya başka bir oyuncu, hiçbir oyuncuya kefil olmak doğru değil. Çünkü hocalar bak ben kefil oldum, ben gittim, sonra o da gitti. Yani öyle kefillik de olmaz. Sadece daha önce alınırken taraftardan çekinerek alınmadı. O bana göre kayıp bir dönemdi. İki tane oyuncu ismi vermiştim Türk olarak. Onu siz de biliyorsunuz. Daha sonra aldık. Ama Burak yine ilk maçta bocaladı. Ondan sonra çok gayet işler yaptı. Hala oynuyor aslında. Onun hikayesini siz yazın. Türkiye'den Avrupa'ya gidip bir takımın şampiyonluğunda katkı yapan bir oyuncu otuz beş yaşından sonra gidiyorsa, biz de otuz beş yaşından sonra oyuncuları buraya alırsak bunların tartışılması lazım.
Ozan'la ilgili e, Burak Beşiktaş'tı zaten. Yani bu takıma severek iş yapıyor. Yani burada olmak her zaman istiyor ama profesyonel olarak da işini çok iyi yapan bir, çok saygı duyduğum bir kişi. Trabzon'da, Fenerbahçe'de ve e, veya bir başka takımda da oynadığı zaman işini iyi yaptı. Nerede olursa olsun. Aslında her futbolcu takım tutsa bile işini çok ciddi bir şekilde o takıma ait olma duygusunu göstermeli. Ozan Tufan iyi bir çıkış yapmıştı. Sonra dalgalanma geçirdi. Onun da şanssızlığı en üst seviyeye çıktı, aşağıya düştü. Bazen ona çok değer verildi, bazen aşağı düşürüldü. O da oradan bir dalgalanma geçirdi. Ama şimdi İngiltere'de oynuyor. E, transfer olayı ekonomik, idari, tekniktir. Oyuncu olarak bizim şu anda benimle ilgili, az evvel kendi oyuncumla ilgili konuşuldu, diğerleri de çok konuşuldu. Bana şu anda resmi olarak şöyle bir şey gelmedi ama konuşuluyor. Daha önce Masuaku'nun gidişiyle de konuşuyordu. Ee, işte başka oyuncular var, yabancı, yerli çok konuşuluyor. Şu anda hiçbiriyle ilgili bir şey söyleyemem. Çünkü benim söylemem hava, havada kalır. Çünkü ama Ozan'la ilgili hiçbir görüşmem olmadı, onu söyleyeyim. Geçen de söyledim, bir daha sordular. Hiçbir oyuncuyla öyle bir görüşmem olmadı. Ee, Ozan'ı beğeniyor musun dersen beğenirim. Ama alıp almama konusu başka bir şey. Yani onun ekonomik olarak tarafı var, teknik olarak olumlu tarafları var ama bizdeki oyuncular da var. Bir de ona bakmak lazım. Yani elimizdeki oyuncuyu kenara atarak onu alırsak Türk oyuncu olarak avantajı var. Ee, ekonomik olarak iyiyse avantajı olabilir. Ama dezavantajları nedir? Ona da bakmak gerekiyor. Çünkü transferde içimde hadi alalım bir bakalım diyecek bir iş değil. Bunun bir parasal tarafı da var. O yüzden şu anda gündemde benim bir numaralı konuştuğum o değil. Daha çok sizle de paylaştım. Belki de konuşuldu. Mevki olarak defansta bir oyuncu düşündüm. Onu da eldeki oyuncuları değiştirerek yapmaya düşündüm. Ekonomik olarak kulübe külfet gelmeden bize yararlı olacak, mümkünse daha düşük yaşlarda oyuncu almayı düşünüyoruz. E, takımda bir iskelet yapalım da aynı zamanda diyor. Hem de sonuçlar alacak. Çünkü bu, onun için sayının ne kadar olacağı, nasıl alacağını eldeki oyunculara bakarak almak lazım. Yabancılar da fazla bizde şu anda. Bu transferlerin hepsi konuşmaya muhtaç yani. Hiçbirinin garantisini göremiyorum. Az evvel sizin dediğinizde zaten aynı belli oluyor. Şimdi takıma sayarsanız kim direkt oynayacak desin, Weghorst dersiniz. Şimdi diyorsunuz ki gidecek. Şimdi Mert geldi. Yarın da Mert gider derseniz ben ne yapacağım? O zaman bir kaleci alacağım yani. Hani neyse kaleci konusunda hem Mert hem Ersin hem Emre ve Utku iyi kaleciler. Kaleci de şu anda almayacağımız görünüyor. İnşallah onlarda bir aksama olmaz.
Peki son soru Ali Fuat Bey sizden alabilir miyiz?
Evet.
Hocam e, genel olarak Şenol Güneş performansına baktığımızda Beşiktaş'ta ben hep şunu görüyorum. Nasıl değerlendirirsiniz bilmem. Maçların ilk yarılarında deneme yapan ama ikinci yarılarında müthiş konsantrasyon olan, aynı şekilde de sezonun ilk yarısında puan kayıplarını çok yaşayan ama ikinci yarılarda kırk beş, kırk yedi, kırk puan arasında e, toplayan bir takım e, oluşturan Şenol Güneş görüyorum. Bu Dünya Kupası arasıyla devre arası her şey karıştı. Kimse ne zaman devre arası olduğunu bilmiyor.
Şenol Güneş konsantrasyonu gelirse, yani puan hedefi gene kırk beş kırk yedi civarı olursa bir şampiyonluktan söz edebilir misiniz?
Ya bizim şu anda önümüzdeki maçlar var. İşte bir açıklanan maçlardaki hedefimizi yakalarsak, olumlu geriden gelip eğer yukarıya çıkarsak hatta avantajlı da olabiliriz. Onun için oyuna, oyun, güçlü oyun istiyorum yani. O güçlü oyun hem bize moral verecek, hem puan kazandıracak, hem de rakipleri rahatsız edecek. Ee, şunu da söylemek lazım. Yani lig bir yarış, her takım iddialı. Her takım bu yarışta iddialı olacak. Oyun gücünü kullanmadan bunu söylemeyi doğru bulmuyorum. İddialı konuşmayı sevmiyorum. Onun için üç puanları çok kullanıyorum. Ama bizim takım e, bunu sağlar mı, sağlamaz mı soru işaretlerim. Çünkü e, demin dediğiniz çok önemli bir konu. Bu da tartışmaya açık. Çünkü devre arası yoktu. Devre arası gibi yer oldu ama oyuncuların birçoğu milli takımda. Gidenler var, gitmeyenler var. Şimdi bakın, Braga'nın hiç, e, Benfica'nın hiç mağlubiyeti yok. Geçen üç sıfır yenildi Braga'ya. Puan farkına rağmen. O kadar milli oyuncu fazla olursa takım çalışması da zaman da bazen boşa gider. Zaman önemlidir ama yerinde lazımdır. Şimdi Benfica bunu yaşadı. Biz de yaşayabiliriz. Bir de sezon başları nasıl geçirildiği önemlidir. Bir takım sezon başında hazırlanmayan oyuncularımız var. Mesela Josep ne kadar hazırlandı. Transfer olup geç gelenler var. Maratonu e, sürdürebilmek için fiziksel verileri biz şimdi devre arasındaki belli oyunculara fiziksel olarak, moral olarak bir şeyleri vermeye çalıştık. Burada iyi olanlar mesela Salih iyi çalıştı. O da hastalandı ama çalıştı. Gedson iyi çalıştı. Tayfur iyi çalıştı. Rosier ilk başta bocaladı, sonra düzeldi. Şimdi daha fiziksel, o da dönecek zaten cezasıyla. Masuaku öyle yani tam değil ama daha iyiye gidiyor. Bazı idmanlara çıkamıyordu. Rahatsızlığı vardı. Yani mesela e, Wellington öyle bir oyuncu yani oynadı. Belki hiç düşünmedin, aklına gelmediğin bir oyuncu öne çıkabiliyor. Ama yarın başka oyuncu geliyor, öne çıkabiliyor. Onun için bunları daha oturtamadık. Yani size şöyle diyemem. Bu takım hazır, istediğimiz oyunu oynuyoruz diyemem. Ama bu oyunla da maç kazanabiliriz. Onun için yapmaya çalıştığımız şey bugün ben şimdi orada oyuncu değiştiriyorum, alıyorum ama bazen tutmuyor. Şimdi koyduk. Biz hiç gelmesinler orada baskı yapalım dedim. Ön tarafa koyduğum mesela e, Muleka'yı koyduk. Top taşır, hem de rakibi kapatır, güçlü kuvvet dediğimiz oyuncu. Orada o katkıyı az buluyorsa o zaman Redmond'dan ben N'Koudou'yu niye çıkarayım? Gibi. Yani bunlar daha oturacak. Yani çıkan da işini yapacak, giren de işini yapacak. Bunlar oyuncular kötü oyuncular diye değil. Bunları daha düzeltemedik tam olarak. Yani çünkü bir on bir değil. Giren beş tane oyuncuyla on altı tane oyuncuyla faydalanacaksınız. Ee, size veya taraftarlara daha güzel futbol izlettirmeyi istiyorum ama ben üç puana da ihtiyacım var. Şu anda önümüzde üç tane de müsabaka üst üste oynayacağız. Kupa maçı dahil.
Hocam teşekkür ederiz. Basın.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.